Aman Allah'ım, burada neler olmuş? Bir kamyon kaza yapmış ve ne olmuş? Aa, burası kırılmış. <gasps> Kamyon kaza yapmış arkadaşlar. Ah, çok üzgünüm. Bunun tamire ihtiyacı var şu anda. Bir tamirci, itfaiye çağırsak bunu kurtarsın, sonra da tamir etsin. İtfaiyeci Yusuf, İtfaiyeci Yusuf, break break.
Ne oldu, ne oldu?
İtfaiyeci Yusuf, çabuk yardımımıza koşun. Kamyonumuz devrilmiş ve kaza yapmış. Hemen sizi bekliyoruz.
Tamam, geliyorum. Geldim.
Oo, İtfaiyeci Yusuf, yaşasın. İyi ki geldin. Baksana şuradaki hale.
Aa.
Çok kötü, çok üzgünüm. Kamyon devrildi ve kırıldı. Zorlanıyor musun?
Evet.
Olamaz, olamaz. Sen çok güçlüsün İtfaiyeci Yusuf. Sen boşu boşuna itfaiyeci değilsin. <gasps> Bravo, bravo. Kırık yerleri var kamyonun. İyice kontrol ettiniz mi?
Ettim.
Tamir aletleriniz yanınızda değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi hemen onlarla bir tamir yapın lütfen. Bakabilir miyim tamir aletlerinize neler var? Ne bunlar? Hı?
Tamir aletleri.
Çok güzel.
Balta var. E, şey var burada.
Evet evet, bunlarla lütfen tamir edin. Bakar mısınız? Kamyonumuzun tam iki tane yeri kırılmış.
Aa.
Hemen bunları tamir etmeniz lazım. Çok üzgünüm. Bu üzüntüm geçecek mi birazdan?
Yeter yeter.
Yaşasın. Ay.
Dırırt dırırt dırırt.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Olacak mı?
Oldu.
Kamyonum iyileşecek mi?
İyileşecek.
Bakayım tamir aletlerinize de bakayım. Bu nedir? Bu nedir İtfaiyeci Yusuf?
Şey kesme şey.
Kesme mi? Neyse ki bizim aracımızda kesecek bir şey yok. Sadece kırılan yerlerini tamir etmelisiniz İtfaiyeci Yusuf.
Tamam.
Ay, çok heyecanlıyım. Aracım eski haline gelebilecek mi? Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Oldu mu yoksa? Olma. <gasps> İnanmıyorum. Gerçekten sen ne kadar başarılı bir itfaiyecisin.
Evet.
Çok mutluyum. Yaşasın. Çok mutluyum. Oho. Bakar mısın bana? Bakar mısın? Çok tatlısın. İtfaiyeci Yusuf. <laughs> Bravo. Yaptığın tamir beni çok mutlu etti gerçekten. Teşekkür ederim yardımıma, imdadıma koştuğun için.
Tamam.
<laughs> Kamyon da sana teşekkür ediyor. Teşekkür ederiz İtfaiyeci Yusuf. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.